Sosyal medya kullanımının yayılması ve vatandaşların yeni yerler araması Antalya'nın güzelliklerini ortaya çıkarıyor. Fakat bu güzellikler ne yazık ki can alıyor.
Havaların ısınmasıyla birlikte mesire alanları bir hayli kalabalıklaştı. Bununla birlikte tatlı sulardaki boğulma vakaları da ne yazık ki artış gösterdi.
Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden ve Antalya'nın ilçelerinden birçok vatandaş serinlemek ve güzel bir tatil yapmak için kilometrelerce uzaklıktan Antalya'ya geliyor. Serik'in Sarıabalı mahallesinde bulunan Şahin Tepesi'ne gelen vatandaşlar serin ve berrak suların cazibesine kapılıyor.
Şu an ben bir nebze de olsa durgun bir sudayım. Fakat 3-4 metre gerime gidersem arkamdaki burgaca kapılıp hayatımı kaybedebilirim. Bu burgaç nasıl oluşuyor? Akarsu arkamda gördüğünüz kayaya çarpıyor. Kayaya çarptıktan sonra yönü değişiyor ve girdap haline geliyor. Oraya giren vatandaşsa ne yazık ki hayatını kaybediyor.
Her yıl onlarca kişinin yaşamını kaybetmesine neden olan girdabın yerini ve kuvvetini bilen yerli halksa o bölgeye kesinlikle ne giriyor ne de çocuklarının girmesine izin veriyor.
Biz çocuklarımıza sahip çıkıyoruz ama gençler tabii dinlemiyor. Yani önceki haftalarda boğulan oldu.
Yüzmesini bilen adamı bile öldürür.
Vatandaşlarsa boğulma vakalarının daha fazla yaşanmaması için yetkililerin önlem almasını bekliyor.
Bugün hatta buraya geldiğimizde arkadaşımla da konuştuk. Biraz tedirgin oldu açıkçası hani boğulmaları duyduğumuzdan dolayı ama yine de serinliği ve doğası çok güzel.
Bu boğulmalar için ne gibi önlemler alınabilir?
Ya bence tabelalar çoğaltılabilir. Yani can kurtaran olayı gerçekleştirebilir ama fazla olması gerekiyor. Bir de insanlar daha çok bilinçli davranmaları gerekiyor bence.
Tabelaları nereye koymaları lazım?
En çok tehlikelerin olduğu karşıya.
Gördüğün yer. Bak ters akıntı. Akıntı duvardan mıtıra vurduğunda dip akıntısı var. Yüzmesini bilmeyen herkesi öldürür.
Yaz mevsimi serinlemek için biz de dahil herkes buraya geliyor. Fakat güvenlik açısından uygun mu? Tabii ki değil. Bunun bilincindeyiz. Bilinçli veya bilinçsiz olarak da bu burgaç dediği kısma giriyorlar. Mutlaka belediyenin burayla ilgilenmesi gerekli.
Yetkililerin alabileceği ve alması gereken basit önlemler her yıl onlarca kişinin boğulmasının önüne geçebilir. Serik Belediyesi'nin bir an önce harekete geçip boğulan insanlara el uzatması bekleniyor.